üç, iki, bir, motor. Herkese merhaba.
Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz diyecektim.
Kanalımıza, evet, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size ne anlatıyoruz? Bugün size masif ağaçla doğal kaplama mobilyayı nasıl ayırt edersiniz? Çünkü gözlemlediğimiz kadarıyla birçok müşterimiz evindeki kaplama mobilyaları aslında masif sanıyor. Sonra bir bakıyoruz kaplama aslında. Bu noktada birçoğunuz bence masif sandığınız mobilyaları bugün kaplama olduğunu öğreneceksiniz gibi geliyor. Başlayalım o zaman. Hani kaplama nedir, masif nedir Ertuğ?
Kaplama dediğimiz ürün şöyle bir ürün. Buna papel diyoruz. Kalınlıkları değişebiliyor fakat bu işte bir milimlik bir papel. Bunu bazen işte keresteciden daha farklı kalınlıklarda isteyebiliyoruz. Kaplama mobilya dediğimiz zaman ilk akla gelen şey bu aslında. bir milimlik gerçek ağaç, ağacın yüzeyinden bıçakla kazınarak elde edilen bir kağıt parçası gibi bir şey diyebiliriz aslında. Çünkü kağıt kadar ince ve farklı farklı desenleri var. Yani freze, işte hareli diye ayrılıyor kendi içinde. Papelle M D F'yi yapıştırmak için tutkal sürüyoruz veya farklı yapıştırıcılar sürülebiliyor. Üzerine farklı işlemlerle, yani soğuk veya sıcak baskılarla preslenerek ağaçla M D F'yi veya herhangi bir başka bir malzemeyi yapıştırıyoruz. Daha sonra kalan diğer yerlerde aynı şekilde aynı işlemi uygulayabiliyoruz veya farklı malzemelerle de bu yan yüzeyleri kapatabiliyoruz. Mobilyayı bu şekilde kaplamış oluyoruz.
Kaplamış oluyoruz aslında ama buradaki esas olay şu, yanlarını da aynı şekilde ağaçla kapladıkları için siz bunu masif olarak dışarıdan görüyorsunuz. Hiçbir şekilde M D F kısmını tabii görmüyorsunuz.
Evet.
O noktada işte ayırt etmek sizin için biraz daha zorlaşabiliyor.
Veya kolaylaşabiliyor aslında diyebiliriz de.
Ee, işte şimdi bu videodan sonra kolaylaşıyor <laughs> olacak.
Evet. Son hali de kontra bu ama evet ama şey bu hali alıyor aslında, dümdüz güzel bir yüzey haline getiriyor.
Kirli bir de bunlar ya. Ertuğ'a atölyeden malzeme getir dedim.
Bir sürü malzeme getirdim.
Getirmiş de yani kirli yani. Bu mu getirilir ya şimdi?
Ya üzerine ben evde çalıştım da o yüzden oldu. Papel nasıl oluşturuluyor? Ağacı bu şekilde kesiyorlar. Tomruk şeklinde tabii alınıyor ağaçlar. Belli bir kalınlıkta kesiliyor. Bu doğru bir örnek değil ama aklınızda bir fikir oluşturması için söylüyorum, bunu gösteriyorum. Bunu daha ıslakken tabii ki bu bir milimlik papelleri getirebilmek için büyük giyotin bıçaklarıyla, yani havuç soyma makinesi gibi diyebiliriz değil mi? Ee, bur
Havuç soyar gibi soyuyorlar aslında ince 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 ince.
evet, bu şekilde böyle geliyor.
Böylece de birbirinin aynı benzer dokularını devam ettiği bir sürü kaplama ortaya çıkıyor.
Evet. Bu şekilde böyle soyula soyula bunlar, bu parçalar ayrılıyor. Bunları bir milimlik katmanlar halinde soyuyorlar.
Bu şekilde de bu papeller her ağaçtan elde edilebiliyor. Fiyat olarak masif ağaca göre tabii daha avantajlı, daha ekonomik. Çünkü birincisi masif değil, ikincisi bir ağaçtan çok ciddi bir malzeme üretmiş oluyorlar bu şekilde. Bir de masif ağacı istersen kısaca bir bahsedelim. Yani masif dediğimiz şey, çünkü masif kelimesini çok sık duymuyor olanlar vardır. Ee, masif dediğimiz aslında ağacın kendisi.
Gerçek ahşap.
Yani tamamen içi dışı <laughs> her yeri bildiğimiz ağaç olan malzemeye masif diyoruz. Masif diyoruz.
Masif diyoruz. Masif diyoruz, o kadar.
Diyoruz. Evet.
Başka bir şey değil mi?
<laughs> Masifle e, kaplama arasındaki dezavantaj ve avantajları konuşacak olursak, e, masif ağaç çok daha çalışma riski olan bir ağaçtır. Çünkü ağaç kül olmadığı müddetçe yaşar. Ne kadar doğru fırınlanmış olsa bile bu risk her zaman vardır. E, bunu ayrı bir video konusu yapacağız. Kaplamaysa çalışma riski daha düşüktür. Çünkü aslında bu artık bir ağaç değildir. E, M D F üzerine kaplanmış bir yüzeydir diyebiliriz. Tabii yüzey olduğu için de burada dezavantajı da kaplamanın e, uzun ömürlü değil, masif kadar uzun ömürlü değil. Çünkü masif istediğiniz kadar işte evinizde çocuğunuz olsun, çizilsin, kırılsın vesaire bir şekilde yeniden onarılabilir. Zımparayla ömür boyu kullanabilirsiniz. Rengini değiştirebilirsiniz. Yani bunu istediğiniz kadar zımparalayıp bitirene kadar, ki bitirmeniz pek mümkün değildir belli bir kalınlıktaysa.
Parkeden örnek verebiliriz aslında.
Evet, sistre yapılıyor mesela parkelerde de, rengini değiştirebilirsiniz vesaire.
En doğrusu
Her zaman onarımı mümkündür.
su gelse dahi ağaca, ağaç e, içindeki aldığı suyu bir şekilde zamanla bırakabiliyor e, ve çok ciddi zarar vermiyor eğer doğru bir şekilde korursak. Ama M D F yani kimyasal olan malzemelerde e, böyle bir şey söz konusu değil. İçine su geldiği zaman e, bu zamanla küflenme, e, bozulma, e, parça parça dökülme gibi problemlerle karşılaşıyoruz.
Ee, bir de tabii şöyle bir şey var şimdi, ağacın cinsine göre değişiyor. Mesela işte ceviz, meşe falan gibi ağaçlarda çok daha ağır oluyor mobilya. Kaplama yaptığınız zaman mobilya hafif olmuş oluyor. Taşınabilirliği vesaire daha kolay olmuş oluyor. İşçilik anlamında çok ciddi bir fark var. O da nedir? Mesela ağaçla geçme gibi, işte kırlangıç geçmeler vesaire, böyle çok güzel detaylar, teknikler kullanabilirken aslında e, kaplamada böyle bir şansınız yok.
Birleşim teknikleri. Bunun üretimi çok çok daha kolay çünkü bu fabrikasyon bir ürün. Panel panel hazırlanıyor, geliyor. Üzerine presleniyor. Sonra onu hemen mobilyaya çevirebiliyoruz. Ama masifte böyle bir şey söz konusu bile değil. Çünkü bunu işte düşünün, şöyle bir ağaç kütüğünden e, ince ince tahtalar haline getirip bir mobilya çıkartıyoruz. Yani ne kadar hayal etmesi ne kadar zor bir şey.
O tahtaları, tabii o tahtaları daha sonra işte panel haline getiriyoruz.
Tabii.
O panel haline gelirken o tahtalar bir sürü işlemden geçiyor.
Bir sürü yani o başka bir konu zaten.
Planyadan, kalınlıktan geçiyor vesaire.
Yani onu o yüzden onu
Ee, işçilik farkı çok ciddi anlamda var.
işte yani şunu anlattım işte orada demin de söylediğim gibi yani ağaç kütüğü ağaca bakıp ondan işte bir de yanına mobilya koyun. İşte ağaçtan mobilya çıkartıyorsunuz. Nasıl çıkartırsınız? Yani gerçekten zor bir işçiliği var. Ama bu panellerdense bu panelleri böyle kat kat hazır mı?
Hazır malzeme, fabrikasyon malzeme olduğu için çok daha hızlı ve kolay sonuç çıkıyor.
Aynen.
Bu durumda aslında fiyat performans olarak da neden masif daha pahalı?
Evet.
Çünkü hem malzemesi daha pahalı, hem işçiliği daha pahalı.
Ya işçilik evet. Buradaki işçilik
O anlamda da böyle de bir fiyat olarak da böyle bir farkları var. Şimdi gelelim siz evinizdeki mobilyaları nasıl ayırt edebilirsiniz? Bize o kadar çok aslında böyle hani tamir yapar mısınız vesaire gibi böyle mesajlar da alıyoruz. Veya müşterilerimize teslime gittiğimiz zaman işte e, diyorlar ki benim yüz senelik şöyle bir mobilyam var ya da işte e, işte evlenirken çok büyük paralar vermiştik, masif kesin yani hani böyle direkt masif olduğundan emin oluyor herkes genelde ve yüzde doksan evet biz o, o olmayabilir, kaplama olabilir falan diyoruz.
cevizden e, mümkün değil. İnanmıyor ona şeye masif olmadığına.
yüzde doksanda biz haklı çıkıyoruz genelde.
Evet. Fotoğraf istiyoruz çünkü.
Ee,
Fotoğraf yollayın, fotoğraftan bakalım diyoruz.
fotoğraftan belli oluyor. Yani gittiğimizde de teslimlere tamir edilebilirmişti. Şöyle biraz işte oynuyor falan demişlerdi. Gittik bir baktık zaten kuş gibi hafif. Ee, kaplama dedik ve inanamadı.
Evet.
Çünkü yani tanıdıkları, ailesinin tanıdığı olan bir firmadan almışlar.
Yıkıldı. Evet.
Ona masif denmiş. Masif olduğunu düşünerek de e, ciddi bir bedel ödemişler. İnanamadı kaplama <laughs> olduğuna.
Çünkü büyük bir yataktı. Yatağın ayakları falan filan oynuyordu. Anlatıyorlardı. Ben diyorum ki yani masifte aslında o söylediğiniz kadar oynama olmaması gerekiyor. Bir ben gideyim en azından bir bakayım demiştim.
Ağır.
Ve gerçekten baktığımda yani kaplama olduğunu
Kaplama nasıl anlıyoruz? Çok basit. Sonuçta bütün bir ağaçsa e, kenarındaki yani üzerindeki doku mutlaka kenarında da devam eder. Yani dikey bir şekilde mesela buradaki çizgi geliyor, buradan dikey bir şekilde devam ediyor. Aynı şekilde buradaki dokular yine yan tarafta devam eder. Fakat kaplamadaysa e, yukarıda devam eden şu ağacın çizgileri yanda sonuçta başka bir kaplamayla kapandığı için e, birbirinin devamı olmaz. Ya böyledir, hatta dikey bile değil, belki de yataydır.
genelde yatay yapıyorlar.
Genelde yatay oluyor. O anlamda köşesine, kenarına baktığınız zaman eğer üstteki doku yan ön tarafta ya da yan tarafta devam etmiyorsa bu demektir ki mobilyanız Ne yazık ki kaplama.
Yani yüksek ihtimal kaplama oluyor. Çünkü çok zor onu birbirini tutturma, tutturabilmek.
<laughs> Bir de eski mobilyalarda aşınmış olan yerlerde de M D F ortaya çıkmış oluyor. Hani oradan da anlayabiliyorsunuz.
Tabii.
Eğer darbe almışsa alttan mutlaka M D F görünüyor oluyor.
Burada gösterebilecek.
Oradan da anlaşılabilir.
Evet.
Bu videoda kaplama ve masifin farklarını anlattık. Bir sonraki videolarda ise sunta, kontra, M D F gibi farklı malzeme çeşitlerinin farklarını anlatacağız size. Ve aynı zamanda yine bir başka video olarak da masifin bütün inceliklerini, yani ağaç nasıl fırınlanır, hangi ağaçlar ne için uygundur gibi pek çok detaya dokunacağız. O yüzden bizi mutlaka takip ediyorsunuz, abone oluyorsunuz,
Yorum yapıyorsunuz.
beğeniyorsunuz. Ne varsa elinizden <laughs> gelen bize destek olursanız seviniriz.
Aynen.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Su veya herhangi bir...
Tekrar ediyorsun şu an az önce anlattığın şeyi.
Öyle mi?
E, az önce anlattın, çizilirse su girerse çürür diyorsun. Şimdi tekrar.
Arkaya anlattın. Niye kesiyorsun ki beni? Kesersin zaten sonrasında.
Üzüldün mü?
Hayır, sürekli kesiyorsun beni ama. Yani sen anlatırken ben seni kesmiyorum.
Kesiyorsun. Lafımı böldün, sen geri ver.
Tekrardan başla diyorum. Yeniden. Evet, anlat o zaman. Buyur.
<laughs>
Editlemen kolay olur yani.
Tamam, gülümse. <laughs>
Tamam. Bu tamamen dezavantaj. <laughs> Bir daha mı söyle?
Artık yüz kere tekrar ediyorsun. Bir artık nokta koymayı öğren.
Tamam, parkeden giriyorum gene.
Girme artık parkeden. Şurama geldi parke.
Tamam, nereye gireyim? Kaplama e, su alırsa da bozulur.
Ben bunu söyledim zaten. En başta söylediğim şeyi şu an tekrar ediyorsun. Bu dedim zımparalanır dedim.
Ağlayacağım şu an.
Anladılar. Anladılar. Bu çizilir. Yani çizilse de zımparalanır. Bu çizilirse zımparalanmaz. Bunu anladılar.
Tamam, evet, zımpara. Tamam, anladınız.
Evet.
Anladınız, tamam.
Tamam.